Evet, hoş geldiniz. Lineer Cebir serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lineer Cebir serisinde güzel bir teoreme bakacağız arkadaşlar. Teorem şunu diyor. Herhangi bir A matrisi al. Bu A matrisinin determinantı sıfırdan farklı olsun. O halde A matrisinin tersinin adjointi, adjointinin tersine eşittir. Ee, ispat. İspatı nasıl yapacağız? İspatı yapmak için determinantın bir özelliğini kullanmamız lazım. Determinantın e, özelliklerinden çıkan sonuca göre şöyle bir form, yani formül demeyelim, teorem ortaya çıkar. Der ki A üzeri eksi bir eşit olur bir bölü determinant A skaler çarpım A'nın adjointi. A'nın adjointi ne diye sorarsanız da, bu arada A'nın tersi ne demek biliyorsunuz. A ile çarpıldığı zaman birim matrisi veren matris A matrisinin tersidir. Ve bundan dolayı determinant A sıfırdan farklıdır. Çünkü sıfıra eşit olursa neler olacağını biliyoruz. Bunun yanında A'nın adjointi de kofaktörler sonucunda tüm kofaktörleri yazdığımızda onları da belli bir matrise toplayıp transpozunu aldığımızda oluşturduğumuz matristir. Peki A'nın adjointi bu. Şimdi ben buradaki eşitlikten nasıl benim teoreme gidebilirim? Şöyle gidebilirim. Şimdi bu her A matrisi için geçerli. Determinant A sıfırdan farklıysa şayet n çarpı n tipinde kare bir matris. Bu yüzden zaten terslerini alabiliyoruz. Tersi varsa kare matristir zaten. Şimdi ben burada A yerine A üzeri eksi bir yazmak istiyorum. Tamam mı? İse A üzeri eksi, e, eksi bir üzeri eksi bir eşittir bir bölü, yani A gördüğüm her yere A'nın tersini yazıyorum. Skaler çarpım A'nın tersinin adjointi. Şunu bulmak istiyorum ya ilk başta. Bu sebeple. Tamam. Bir matrisin tersinin tersi kendisi olduğundan dolayı ve bir matrisin tersinin determinantı kendi determinantının çarpımsal tersi olduğundan ben bunu şu şekilde pekala düzenleyebilirim. Bunun yanında değerli arkadaşlar, burada bir skaler çarpımı olduğundan dolayı her tarafı bir bölü determinant A ile skaler çarparsam şu sonuç çıkar ortaya. bir bölü determinant A skaler çarpım A matrisi A'nın tersinin adjointidir. Buradan bu sonucu bulduk. Güzel. Şimdi bir de tersin, e, özür dilerim, adjointinin tersine gitmek istiyorum. Adjointinin tersine nasıl gideceğim değerli arkadaşlar? Şu şekilde gideceğim. Buradaki eşitlikten her iki eşitliğin soldan A matrisiyle çarpalım. O, olur mu? Her iki yeri de A matrisiyle çarpalım soldan. A matrisiyle soldan çarptığımda A çarpı A üzeri eksi bir eşittir A çarpı parantez içerisinde bir bölü determinant A skaler çarpım A'nın adjointi. Bunun yanında arkadaşlar çarpım ya matrislerdeki çarpım özelliğinden dolayı ben buradaki eşitliği A skaler çarpım bir bölü determinant A çarpım A'nın adjointi şeklinde de yazabilirim. Arkadaşlar dikkat ederseniz A çarpı A'nın tersi aslında birim matristir. Şimdi buraya çok dikkat. A'nın adjointi ile bir matris çarpılmış ve birim matris elde edilmiş. O halde buradaki matris A'nın adjointinin tersidir. O halde bu sonuç A'nın adjointinin tersi eşittir bir bölü determinant A skaler çarpım A. Buradaki skaler çarpımı sola alabiliyoruz bildiğiniz gibi. O halde bura bir, şuna iki dersek bir ve ikiden bir ve ikiden A'nın tersinin adjointi eşittir A'nın adjointinin tersi olduğu teoremi karşımıza çıkar. Bu şekilde bir lineer cebir teoremini daha kanıtlamış olduk sevgili arkadaşlar.